Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Steam'de ödeme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Steam'de ödeme yapmak istiyorsanız nasıl yapacaksınız? Mesela bir oyun seçiyorsunuz. Bir veya birden fazla oyun seçin. Ardından sepetinize geliyorsunuz. Öncelikle oyunları sepetinize ekliyorsunuz. Oyun ya da işte oyun dışı item vesaire de satın alabilirsiniz. Ödeme bölümüne geçiyorsunuz. Ödeme bölümünden sizden kart bilginiz istenecek. Ödeme yöntemi olarak kartınızı kullanmak istiyorsanız, kart, hediye kuponu vesaire kullanmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ardından onay kodu cep telefonunuza ya da elektronik posta adresinize gelecektir. Onay koduna girdiğiniz takdirde Steam'de ödeme işlemini kolaylıkla yapabilirsiniz. İster bilgisayarda isterseniz mobil uygulamada. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.